Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eh, estamos bem, graças a Deus. Eh, agora eu saí, acabei de casa. Eh, eu vou ao mercado comprar café. Eh, quero mostrar para vocês como que fazer, eu como que faz Café Brasil. Eh, agora com licença eu quero falar turco. Evet arkadaşlar merhaba. Eh, şimdi evden çıktım. Eh, markete gideceğim. Eh, size Brezilya kahvesini e, göstereceğim. E, onu alacağım. Nasıl yapıldığını göstereceğim. E, eve döndükten sonra. E, onu sizlerle paylaşacağım. E, şimdi markete gidiyorum. E, markette görüşürüz. Oi pessoal, agora eu chego ao mercado. E, agora eu vou comprar café. E, evet arkadaşlar markete geldim. E, şansıma da kalabalık. E, şimdi kahve alacağım. E, kahve aldıktan sonra eve gidip kahve yapıp size göstereceğim. E, bunlar kahveyi çay gibi tüketiyorlar. E, yani kültürlerinde çay yerine kahve var. E, sabah kahvaltıda, işte tatlının yanında. Bizdeki çay yerine bunlarda kahve var. Kahve tüketimi çok. Seviyorlar yani. E, şimdi kahve reyonuna gidelim. Evet arkadaşlar şimdi kahve reyonuna geldim. E, önce şey alacağım. E, biz orta boy alıyoruz. Kahve yaparken kahveyi bununla süzüyoruz. Ee, o yüzden önce bunu alacağım. Size göstereceğim zaten. Orta boy. Fiyatı da zaten altı buçuk real. Ee, zaten Türk lirası fiyatında e, görmüşsünüzdür. Önce bunu alacağım. Sonra şimdi bir sürü kahve çeşidi var. Burada sevip <laughs> sevmediğim var. Denip denemediğim var. Ama benim sürekli aldığım kahve bu. Yani aldığım derken ilk bununla başladım. Bununla devam ettim ama en çok da herkes bunu seviyor. Yani gerçek kahve severler. Rancheiro. E, fiyatı da zaten beş real. E, Türk parasıyla zaten fiyatını e, ben yazacağım. beş real. Kaç grammış bu? Arabika yüzde yüz yazıyor. Gramajı yazmıyor galiba. iki yüz elli gram. iki yüz elli gram kahve diye aldım. Poşetimize koyalım. Ya burada bir sürü kahve var. Burada denediğim kahvelerden mesela üç kalpli olan var. Tres Corazon. Kahveyi beğenmedim. Şimdi izin verirseniz bir de Portekizce e, elimden geldiğince açıklayayım. E, e, pessoal, agora eu compro café. E, eu gosto muito café Rancheiro. E, porque esse mais eu senti o café mais saboroso. É, outros ainda eu não tentei tudo, mas Três Corações eu não, ainda eu não gosto muito, verdade. Agora eu vou é, voltar a casa, é, fazer café, tá gente? É, agora eu vou, tá? Ee, evet arkadaşlar evde görüşürüz. Şimdi ben eve gidiyorum. Ödeme yaptıktan sonra e, Ondan sonra kahve nasıl yapılır size onu da göstereceğim. Görüşürüz. Então pessoal, é, agora de manhã eu vou fazer café. É, compro no mercado ontem. Primeiro água quente, é, tirando bactéria, tudo. A gente liga. Eu compro café, eu gosto, minha esposa também gosta de cheiro. Muito bom. Agora faz quente. Rancheiro. <laughs> Rancheiro tradicional. Todo mercado tem, cinco reais. <laughs>
Doğru.
Ah, evet. E, agora licença, eu quero explicar turco. Şimdi arkadaşlar, e, aldığım kahve şeyini e, bunu önce bir sıcak sudan geçirmem lazım. Çünkü yeni aldım. E, onu göstereceğim size. Bir de burada e, aldığım kahveyi göstermiştim. Kahve o kadar sert ki hani sıkıştırılmış kahve. Dolu dolu yani. E, biz daha çok bunu tercih ediyoruz. Yani gerçekten çok iyi, hatta e, bazen içinde mısır falan olduğu söyleniyor. Bunu içtiğinde böyle kahve kahve içtiğinde yani hissediyorsun. Öbürlerinde pek e, tat alamıyorum ben. Yalan yok. E, şimdi onu göstereceğim. E, então pessoal, agora coador, agora limpo. Tirando toda a bactéria. E, evet arkadaşlar, şimdi e, torbayı temizledim. Çünkü ilk aldığınızda veya sonrasında da e, önce bir sıcak sudan geçirmek gerekiyor. E, şimdi temizledik. Şimdi kahve yapımına geçebiliriz. Evet, e, şimdi kahvede ölçü vereceğim en azından burada e, yaptığımız farklı bir cezve. E, dört yüz mililitre su koyuyorum. E, ona iki kaşığı çok dolu olmayacak şekilde şeker ekliyorum. Çok dolu olmayacak şekilde. Bunu böyle hafiften bir karıştırıyorum. E, çünkü o içinde e, hafiften kaybolsun. Ondan sonra kahve ekleyeceğim. Ben biraz daha farklı yapıyorum. Bu herkes farklı birbirinden yöntem kullanıyor. Yani bizim kahve gibi değil, biraz farklı. Biraz bekleyeceğiz. Pessoal, agora eu colocando quatrocentos mililitros de água, depois dois colheres muito cheio não, de açúcar, que eh, às vezes o pessoal não gosta de açúcar, colocou só um colher. Eh, depois pouco a pouco ele sentiu perde açúcar, perdeu. Depois colocando cheio de café. Na verdade, às vezes o pessoal gosta mais forte café, por exemplo, a minha esposa.
Evet arkadaşlar, şimdi e, üç kaşıkta, yani dolu dolu üç kaşık. Eğer çok kahve böyle şey seviyorsanız, güçlü, yani güçlü değil, sert seviyorsanız e, koyun. Kahvede göstereyim size. Gerçekten kokusu da çok iyi. Yine size kalmış. iki kaşık dolu koyabilirsiniz. Biz üç kaşık kullanıyoruz. Ee, kahve daha böyle sert oluyor. Ee, şeker de olduğu için şekersiz gerçekten içilmiyor. Türk kahvesini şekersiz içiyorum ama e, Brezilya kahvesini içemiyorum. Yalan yok. Ama hafif şeker onu böyle bir dengeliyor. Şimdi kahve böyle e, bir ses çıkacak, böyle bir kaynama sesi. E, fokurdadığı zaman e, böyle hafiften bir köpükleşmeye başlıyor. Hafiften yükselmeye başladığı zaman kapatacaksınız. O zaman e, kahve olmuş oluyor. Şu anda da görüyorsunuz zaten köşelerde hafiften bir kabarcıklaşma oluşuyor. Ortada bir köpük toplaşıyor. Yani yavaş yavaş oluyor. Yani doğru söylemek gerekirse niye bilmiyorum. <laughs> Herkes e, yemek, kahve yapımını çok seviyor. Yani böyle olduktan sonra hafif yükseldiği zaman açıp yavaşça kapatacaksınız. Ondan sonra kahveyi dökme işlemine geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi torba yardımıyla o kahvenin o e, içindeki e, hani şeyi süzüyoruz. Sadece kahve suyu aşağı iniyor. Biraz bekleyeceğiz. İçindeki o tamamen dibindeki kahve şeylerini alsın. Bunu bir de kaşık yardımıyla e, karıştırıyoruz. Biraz kenardan kayabilir. Onlarda herhangi bir sıkıntı yok. Zaten o her türlü olacak bir şey. Ama kokusu güzel gerçekten. Pessoal, agora eu coloco café. Todo mundo gostou meu café. Minha esposa também. É... Yani, na verdade eu não sabe muita comida, mas é, ontem a gente colocou é, story miojo, mas é, meu café é bom. Eu confio. Bom, agora coloquei esse dentro. Fechei tampa. Evet arkadaşlar. Hemen Türkçe'ye geçtim. Agora falo turco. Limpa fora. Dışını temizliyoruz.
Sonra böyle kuruluyoruz. Zaten e, şişe olduğuna bakın, hani bizdeki demlik mantığıyla düşünebilirsiniz. Dediğim gibi kültür, Brezilya'nın kültüründe e, yani sabah e, işte tatlının yanında, e, ondan sonra tükettikleri böyle ufak poğaçanın yanında hep e, kahve içiyorlar. O yüzden kültürde bu var yani. Bizdeki gibi değil. Biraz farklı, bizdeki çay gibi. Sürekli kültürde var. Evet, kahve hazır. E, Türk bayrağı renkli. E, kahvemiz hazır. E, ben çok seviyorum zaten. Eşim özellikle aldı. Kırmızı beyaz hastası. Benden daha çok seviyor. E, forması var, atkısı var, her şeyi var. E, então pessoal, agora café pronto. Vamos tomar café da manhã. Um beijo, grande abraço. Deus abençoe vocês. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ee, bir sonraki videoda artık e, nikah videosunu paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın.